Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir derse karşınızdayım. Ee, derse başlamadan önce e, kanalıma abone olursanız, kanalımı beğenirseniz daha çok motive olur, e, daha fazla video paylaşabilirim. Bugünkü dersimizin konusu demirbaş ve amortismanlar. Önce teorik olarak anlatacağım demirbaşları ve amortisman e, nasıl ayrılması gerektiğini. Daha sonra bir gerçek faturayla zirvede hem muhasebe kaydını yapacağız bu faturanın, daha sonra da e, amortisman ayıracağız. Şimdi dersimiz başlasın. Öncelikle demirbaş nedir? Onunla ilgili size biraz bilgi vereyim. Demirbaş, diğer ismi sabit kıymet. Bir işletme kurumun faaliyetlerinde kullandığı her türlü malzeme, eşya demirbaş olarak adlandırılır. Örneğin ilgili işletmede kullanılan masa, sandalye, bilgisayar ve benzeri malzemeler o işletmenin demirbaşı olarak gösterilir. iki bin yirmi beş demirbaş ve amortisman yazma sınırı K D V hariç dokuz bin dokuz yüz T L olarak açıklandı. Ee, amortisman sınırı K D V hariç tutarlar dikkate alınarak uygulanmaktadır. Eğer bu tutardan daha düşük bir fatura varsa elinizde, mesela bir e, demirbaşla ilgili bir fatura geldi elinize. Bununla ilgili tutar dokuz bin dokuz yüz T L'den daha küçük ise bunu e, amortisman ayırmanıza gerek yok ya da demirbaş kayıtlarını almanıza gerek yok. yedi yüz yetmiş gider sayılan demirbaşlar hesabından takip edebilirsiniz. Belirttiğimiz tutarı aşar ise, yani dokuz bin dokuz yüz liranın üzerinde bir demirbaş faturası elinize gelirse, bunu faydalı ömürlüğünü göz önünde bulundurmak şartıyla amortisman yoluyla kısmen giderleşmesi söz konusu olabilmektedir. Demirbaşın faydalı ömrü içinde e, diyelim ki elimize e, bir fatura geldi ve bu faturanın içerisindeki malzemenin de faydalı ömrü beş yıl olduğunu varsayalım. Faydalı ömür listesi elimizde var. Onu uygulama kısmında sizlere göstereceğim. Bu durumda amortisman hesabını şu şekilde yapmalıyız. Amortisman oranı bir bölü ekonomik ömür olarak hesaplanır. Yani biri beşe böldüğümüz zaman sıfır virgül yirmi, yüzde karşılığı ise yüzde yirmi olur. Bu durumda yıllık amortisman değeri diyelim ki kırk bin lira K D V hariç tutar bir fatura var elimizde. kırk bin liranın yüzde yirmisi sekiz bin lira. Biz iki bin yirmi beş yılında sekiz bin T L'ye amortisman ayırıp gider yazabiliriz. Şimdi demirbaşın e, alış kaydını, muhasebe kaydını gö-, e, göster-, göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki elimizde bir fatura var. Faturanın tarihi otuz bir üç iki bin yirmi beş ve faturanın içeri-, içerisinde de, e, bir, e, demirbaş satın alınmış. Bunun muhasebe kaydını yapıyorum şimdi. iki yüz elli beş demirbaşlar hesabı kırk bin borçlu, yüz doksan bir indirilecek K D V hesabı sekiz bin borçlu, üç yüz yirmi satışçılar hesabı kırk sekiz bin alacaklı. Yani biz satıcılardan veresiye bir malzeme almışız.
Amortisman oranı bir bölü ekonomik ömür dedik. Yani biri beşe böldüğümüz zaman sıfır virgül yirmi, onu da yüzde olarak ifade ettiğimiz zaman yüzde yirmi. Diyelim ki kırk bin liralık bir demirbaş faturası var elimizde. Bunun yüzde yirmisi ne yapıyor? sekiz bin T L yıllık amortisman tutarı. iki bin yirmi beş yılında benim giderleştirdiğim, giderleştireceğim ve amortisman harcayacağım tutar ne kadar? sekiz bin T L. Şimdi bunun faydalı ömrü beş yıl olduğu için iki bin yirmi beşte sekiz bin, iki bin yirmi altıda yine sekiz bin, iki bin yirmi yedide sekiz bin, iki bin yirmi sekizde sekiz bin, iki bin yirmi dokuzda da sekiz bin T L e, amortisman ayırıp giderleştireceğim. Yani toplam iki bin yirmi dokuzun sonunda kırk bin liranın tamamını amortisman ayırmış olacağım. Yalnız bunu geçici vergi dönemlerine de bölmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle bir geçici vergi dönemleriyle ilgili sizlere bir bilgi vereyim. Birinci dönem geçici vergimiz bizim Ocak, Şubat, Mart. İkinci dönem geçici vergimiz Nisan, Mayıs, Haziran. Üçüncü dönem geçici vergimiz Temmuz, Ağustos, Eylül. Dördüncü dönemde geçici vergi kalktı. Bundan sonra kurumlar vergisi beyannamesi veriyoruz. Hani ne dedik? iki bin yirmi beşte şu kırk bin liralık almış olduğumuz demirbaşın iki bin yirmi beşte bizim ayıracağımız toplam amortisman tutarımız sekiz bin T L'ydi. Bunu geçici vergi dönemlerine bölersek, yani bizim kaç geçici vergi dönemimiz vardı? dört dönem vardı. sekiz bin liraya dörde böldüğümüz zaman iki bin. Her geçici vergi döneminde iki bin T L ayıracağım. dört geçici vergi döneminde toplam iki bin yirmi beş yılında sekiz bin T L amortisman ayırmış olacağım. Şimdi muhasebe kayıtlarını beraber yapalım. otuz bir üç iki bin yirmi beşte birinci dönem demirbaş amortisman kaydını yapıyorum. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri iki bin. Neden iki bin? Çünkü sekiz bini dört geçici vergi dönemine böldüm. Her geçici vergi döneminde iki bin T L ayıracağım. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri iki bin borçlu, iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar iki bin lira alacaktı. İkinci dönem geçici vergiye geliyorum. otuz altı iki bin yirmi beşte yapıyorum. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri iki bin borçlu, iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar iki bin alacaklı. Üçüncü dönem geçici vergiye geliyorum. otuz dokuz iki bin yirmi beşte bir muhasebe kaydı yapıyorum. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri iki bin borçlu, iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar iki bin alacaklı. Dördüncü dönem geçici vergi dönemine geliyorum. Tarihini atıyorum. otuz bir on iki iki bin yirmi beş. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri iki bin borçlu, iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar iki bin alacaklı. Ne oldu? dört geçici vergi döneminde benim toplam ne kadar amortisman ayırıp giderleştirme yapmam gerekiyordu? sekiz bin lira. Birinci dönem iki, ikinci dönem iki, dört, üçüncü dönem iki, altı, dördüncü dönem iki, sekiz. Toplam olarak sekiz bin T L amortisman ayırdım ve giderleştirmemi yaptım. Şimdi e, bir e, gerçek fatura üzerinden önce bir demirbaş alış kaydı yapalım. Daha sonra amortisman ayıralım. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamaya geçiyorum. Genel muhasebe.
Şimdi faturamı açıyorum. E, fatura şurada. Evet, elimde bir fatura var. Faturanın içeriğine bakıyorum. Demir, e, içeriğine göre demirbaş olup olmadığına karar veriyorum. Burada ne var? Monitör var. Bakıyorum dokuz bin dokuz yüz liraya geçmiş mi? Evet, dokuz bin dokuz yüz liraya geçmiş. Ben bunu e, ne yapacağım? iki yüz elli beş demirbaşlar hesabına alacağım. Tarihine bakıyorum. yirmi iki üç iki bin yirmi beş. Yazıyorum. yirmi iki sıfır üç iki bin yirmi beş. Demirbaş alım kaydı. Evet, iki yüz elli beş hesabı atıyorum. Ben bunu daha önce açmıştım arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir silim. Birlikte açalım isterseniz. F üç yapıyorum. iki yüz elli beş iki bin yirmi beş sıfır bir monitör diyorum. F iki. Evet. Tarihi neydi? yirmi iki üç. Evrak numarasına şuradan bakıyorum. Evrak numarası şurada yazıyor. Ee, F T N. Ee, şu numarayı yazıyorum ben şimdi. F T N iki bin yirmi beş iki yüz sekiz beş yüz elli dokuz B T bir A Bilgisayar Limited şirketi. Şimdi faturamı açıyorum tekrar. K D V hariç tutarına kadar altmış altı dokuz yüz doksan yedi elli. Ben eğer e, dahil olarak gir, e, girmek, şunu seçtiğim zaman dahil olarak girersem K D V otomatik olarak ayırıyor. İşten ayırıyor. Hariç olarak girersem de K D V otomatik olarak üzerine ekliyor. Ben şimdi hariç olarak rakamı gireceğim. altmış altı dokuz yüz doksan yedi elli. Enter'a bastım. Girmiş olduğunuz sabit kıymet demirbaş kayıtlarına eklemek ister misiniz? Evet. Tamam diyorum. Bakın rakamı getirdi. altmış altı dokuz yüz doksan yedi elli. Faturaya tekrar bakıyorum. K D V'si on üç üç yüz doksan dokuz elli. Evet, şimdi amortisman oranı tespit ediyorum. Faydalı ömrünü tespit ediyorum. Bilgisayar diyorum şuraya arama kısmına. Şunu, demek ki bunun faydalı ömrü dört yıl. Amortisman oranı da yüzde yirmi beş. Enter'a bastım. Şimdi bunun muhasebe kayıtlarını yapacağım. Birikmiş amortismanı iki yüz elli yedide takip ediyorum. Demirbaş amortismanları. Döneme ait amortismanı yedi yüz yetmiş nokta sıfır altı yapıyorum. Demirbaş amortismanını seçiyorum. Şimdi F iki yapıyorum. Evet, F iki yaptım. Muhasebe kaydıma devam ediyorum. yüz doksan bir. K D V oranı kaçmış? Ee, yüzde yirmiymiş. Ee, tekrar faturama bakıyorum. K D V tutarına kadar on üç üç yüz doksan dokuz elli. Evet, alıyorum bunu. on üç üç yüz doksan dokuz elli. Şimdi ben bunu şirketin kredi kartıyla aldığımızı varsayalım.
Şimdi şirketin kredi kartıyla aldıysak bunu hangi hesapta takip edeceğiz? üç yüz dokuz hesapta takip edeceğiz. F bire basıyorum. Alt hesap açacağım buna. üç yüz dokuz nokta sıfır bir A Bankası şu şekilde açıyorum. Kredi kartının bir, iki, üç, ilk dört tanesini yazıyorum. Yıldız, yıldız, yıldız kırk iki, kırk beş. Şu şekilde şirketin kredi kartını açtım. F iki yaptım. Enter. F yedi. Evet. Şu anda Demirbaş'ın muhasebe kaydını yaptım. F iki yapıyorum. Şimdi amortisman ayıracağım. Demirbaşlara geliyorum. Evet. Raporlar. Muhasebe fişi. Şuradan yukarı çekelim. Şurada muhasebe fişi oluştur var arkadaşlar. Muhasebe fişi oluştur. Ee, şurayı düzeltelim arkadaşlar. Ee, raporlar. Şurayı ilk dönem için ayıralım. sıfır üç. Şurayı yukarı kaldırıyorum. Şuradan muhasebe fişi oluştur var. İşaretliyorum. otuz bir üç iki bin yirmi beşte fiş hazırlıyorum. Hazırla diyorum ve hazırladı. Şimdi fişime bakıyorum. Şunu biraz daha yukarı kaldıralım. Fiş işlemleri burada. Evet. Şu demirbaş alım kaydımız. Bu da e, birinci geçici vergi dönemi için ayırmış olduğumuz amortismanlar. E, evet arkadaşlar, e, dersimiz bu kadar. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.